Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Narkoz. Bugün sizlerle beraber uzun süre sonra Wartune Ultra videosuyla beraberiz. Arkadaşlar oyuna yeni şeyler gelmiş. Onları bir göstereyim dedim. Ben de aslında ilk bakış gibi bir şey olacak. Ben de çok hakim değilim. Şimdi oyunumuza uzun zamandır beklenen koruma gelmiş. Gördüğünüz gibi burada altı yüz kırk sekiz K. Bu sizin S G'nize endeksli bir şekilde yükseliyor. altı yüz kırk sekiz K S G'si var. Tabi bunun S G'si sizin S G'nize eklenmiyor. Şu an gördüğünüz gibi altı yüz altmış dört K S G'miz var. Korumadan bir eklenti gelmiyor. Burada korumamızın ekipmanları var. Şu parçayla güçleniyor. Bu parçayı da muhafız seferinden elde edeceğiz zaten. Bunları yükseldikten sonra uyanış kısmı var. Hepsini yirmi level yaparsak uyandırabiliyoruz. Şimdi oyunda acaba şeyi düşünüyorum. Bu karakterler ki yüksek ihtimal bu savaşçıdan daha yüksektir. Hani daha iyi özellikleri vardır. Onu şu an göremiyoruz tabi. Ama benim bildiğim normal oyunda, e, okçu ve savaşçılar normal Legend Online'da bunu kullanıyordu. Diğer bazı kısımlar bunu kullanıyor. Gerçi savaşçı kullanan da vardı. Çok garip. Buraya nasıl endekslediler onu bilmiyorum. İki tane özelliğimiz açık. E, zaten bir tanesi açık. Herhalde bunu da ekstradan açıyorduk. Resim kısmı varmış. Bu ne amına koyayım. Formasyonumuz var bir de. Şimdi parçaları toplamak için nerede lan şu gökyüzüne girelim. Muhafız çağır, muhafız seferi şurada. Dur şuradan bulalım. Nerede lan bu? Muhafız, muhafız. Allah'ın cezaları buraya eklememişler bir de, neyse. Benim karakter nerede? Burada. Heh, muhafız seferine bir girelim arkadaşlar. Eğer gücün yeterli olduğunu kanaldan güçlü. Bir şeyler anlatıyor. Ne anlatıyor? Baskın atabiliriz. Ödüller burada. beş aşama geçilmiş. Şu ana kadar bunlar alınmış. Falan filan. Hadi geçmeye çalışalım. Formasyon. Meydan okuyalım. Bakalım ne yapıyoruz. Bir meydanımızı okuyalım. Birinciyi attık. Bu çok mu vuracak şimdi? Biz niye geçememişiz? Oğlum bu ne oğlum? Ezik lan bu. Lan yedi yüz yirmi sekiz ne amına koyayım? Kendi kendine oyna moruk. Zaten bu leş. Bu kolay. Oğlum diğer muhafızlarımız olsa onlar da bizle aynı S G olduğu için üç tane muhafız buraya girse mis gibi abi. Ne geldi? on bağlı elmas bir şeyler bir şeyler geldi. Buna da meydan okuyalım. Hızdan atlama yok mu ya? Alan vuran bir skillimiz olsaydı şunlara bir alan vursaydık ya. dokuz yüz yirmi iki vuruyor bana ya. Şaka gibi. Halledeceğiz. Kaç hakkımız var acaba? Sınırsız gidebiliyor muyuz? Yoksa belli bir enerji şeyimiz var mı? Ona bir bakalım. Bir yerde enerji yazıyorsa sıkıntı. Ama baskın baskın atıyoruz ya illa ki. Ha, aynen. Hak satın alabiliyoruz mu? beş tane de hak satın alabiliyoruz. Alırız abi. Bağlı elmassa tabii alabiliyoruz. Bağlı elmas mı geçerli onu bilmiyorum. Alan skill'i yok. Kanamazsak maz kanamayı direkt hızlı oynayalım ya. Amına koyayım, bunlarda da animasyon iptal olmuyor ki.
Şu yüz ne şu? Büyük beceri. Lan büyüğünü de mi koydunuz? Ne yapacak bu? Herkese tek mi atıyor? Neyse bana beyaz bir şeyler veriyor. Beyaz yazıyor orada. Ne veriyorum beyaz aman? Buna da meydanı okuduk. Şimdi onlar bitti aga. Ne zaman ölmeye başlayacağız acaba? Normal sefer şu an bir hesaplama yapıyorum. Bu hızla gidersek ellinci kata kadar geliriz. Götten salladım bu arada, bilmiyorum. Belki altıncı yedinci bayağı vurabilir de. <laughs> kırk dokuzuncu kat. Kaç tane veriyor şu beyaz şeyden, ona bir bakayım ya, merak ettim. Boss'u da kesek öyle bakak. Ya da şimdi şöyle bakabiliriz. Sisteme girdik. Beyaz demir ce-, cevherinden yüz on iki tane veriyor. Muhafız definesinden kırk beş tane. Bence güzel. Fena değil gibi ya. İyi toplanıyor burada. Baskından kaç tane veriyor onu da bilmek önemli. Boss ezik. İkinci skill her türlü daha çok vuruyor gibi görüyorum. Ee, bin yüz veriyor. Yüzde bin yüz. Düşman H P oranına göre vuruyor da. Şimdi beş tane hak satın al-, alabiliyor muyuz? Aha. Elmas yetersiz. Ananı sikeyim. Normal elmas ba-, bastık ya. Neyse hadi bir tane daha meydan okuyak. Sonra baskın kısmına bir bakacağım. Şu an gereksizdir baskın. Hak yiyorsa bir de tamamen gereksiz. Büyük ihtimal son kata geldiğimizde geçemediğimiz boss'tan öncekilere baskın atmak mantıklı. Ya da baskın için başka bir enerji istiyor mu ona bakacağız. İskeletörler. Yani günde normalde şu an iki gündür koruma oyunda beş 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 hak veriyor. Ondan yirminci kata falan gelen vardır şu an. Ekstra alınmıyorsa, beş tane haktan fazla alınmıyorsa yirminci kata gelen vardır rahat bir şekilde. Lan bunu tek yemedi hayret lan. Demek ki hızlı güçleniyor bunlar. yedi yüz otuz bir K, yedi yüz kırk üç K canı var korumanın. Güzel abi, fena değil. Şimdi ekipmanları buradan artı basacağız arkadaşlar. Bunlar basit şeyler. Baskın. Aşama iki bir baskın diyoruz mesela. Tü-, hmm, baskın bir kazanç hakkı tüketir. O zaman ne anladık amına koyayım? Sen ne veriyorsun? Siktir lan. Dur bir tane. Basamıyoruz mu şu an? Yetersiz. Siktir git, zaten basmam sana. Hop. Ne oldu ne oldu? Şu mu geldi? Muhafız ekipmanı güçlendirme hangisi daha iyidir? Ee, seksen tane bu mu? Lan bunu alak, bu ne amına? Bundan az varmış. Bu daha mantıklıdır büyük ihtimal. Oo güzel. Ne verdi oğlum bu bana? Bir şeyler attı ama hiç bok anlamadım ya. Ne veriyor? Aa güzel lan. Rastgele muhafız. Ha rastgele veriyor buna. Aç gitsin, avcı mavcı bir şeyler açacağız herhalde oradan. Şimdi koruma yerimize bir girelim. Donat kısmımız gelmiş. Hepsini aynı seviyede yürütelim. Yürütmek mantıklı büyük ihtimal. yetmiş yedi tane bu istiyor. Saldırı yükseltiyor. Saldırı defansı bir yirmi yapalım. Ondan sonra diğerlerine abanırız ya. Bunlar da saldırı defans veriyor. Bu H P veriyor. En son yüzükler aynı mantık yapmışlar aynı. Bizim ekipmanlarımız nasılsa bunların güçleri de aynı oranda artıyor.
Bu ne veriyor? Mesela bastım. S G'mizi yükseltecek mi? Karakterin de S G'sini az azaltıyor. Şunu bir yirmi yapıp aslında kurtulmak mantıklı gibi ya. Yapabilecek miyiz? Yaptık vallahi, yirmiyi de hallettik. Şimdi hepsini yirmi yapmamız lazım ki bir sike bir dalgaya yarasın arkadaşlar. Hepsini yirmi yaptıktan sonra uyandırıyoruz buradan. Neyse hadi beceri. O mavi şey ne sikime yarıyor onu anlamadım. O mavi şey galiba bir sonraki artı basma şeyi mi? Dur yazar o amına koyayım herhalde. Bu ne? Aha, ha dur muhafız gibi. Anladım. Anladım anladım abi, tamam. Bu mavi olduğunda güçlendiriyor. Bu herhalde bir üst seviyesinde, bu da en alt seviye. Şimdi en alt seviye zaten kasılıyor. Büyük ihtimal şimdiden şunları kasmak mantıklıdır. Seçmeyeceğim bunu. Ama bence fikrimce bunu kasmaya başlayın. Bu seçeneklerde. Bunları zaten bir süre sonra bir sikime yaramayacak. Bunu bir daha biriktirmeyin. Bence bunu kasmaya çalışın. Bunları büyük ihtimal çok zor kasılıyordur. Bana öyle geldi. Bu ne? Geç amına koyayım, bu ne ya? Şöyle tek tek şeyler, fakir fakir şeyler vermeyin abi. Ne var başka burada? Ha, bundan iki yüz otuz tane varmış. İyi midir, kötü müdür artık bir dahaki seviyeye geldiğimizde göreceğiz. on tane bu olmuş, on tane de bu olmuş. Uyandıramıyoruz. Koruma bu kadar amına koyayım. Korumanın başka hiçbir şey yok. Muhafız platformu ne işe yarıyormuş? Şuna tıklayalım. Ha tamam, şey işte bu. Bunu da yapalım bari. Bizim S G'mizden hadi beş yüz yetmiş K'ya saldıralım. Saldırmışken iyi birine saldıralım. Yani bizden düşük yine ama. İkinciyi bastım. Tek yer mi? Bu ne açmış lan? Hangi skill bu? Ha, birinci skill. Aa, atla var, atla var. Zafer bizim. Oğlum bu yirmi saat izlerdik var ya V S'yi. Çok az vurduk. beş yüz K'ya dal. Diye tekrar düşün diyor. Allah kahretsin, neyini düşüneceğim. Atla. Buna da atla getirmişler. Şu var ya. Hangi ılık götlüden çıktıysa şu fikir, atla kısmı helal olsun yani. O en mantıklı şeyi getirttirmiş oyuna. Lan on saat meydan okuyorduk amına koyayım. V S'ler bitmiyor. Yani şey için diyorum, normal bizim kendi çarımızın meydan okuma kısmı da geldiği için orada da atlayabiliyoruz. Bu arada çok güzel bir duyurum var arkadaşlar. Çekiliş var Dijipin'de. Çekilişe katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Bedava elmas sahibi olursunuz belki abi, mis gibi kafadan elmas. Açıklama, açıklamaya linki bırakacağım. Oradan bir iki dakika çekilişe katılacağınız çok da zor bir şey değil. Üşenmeyin arkadaşlar. Girin. Bedava elmas bedava elmastır. Oyun elmasla dönüyor. Bu oyuna korumaya getirmişler. Yine ekstra bir özellik. Bak abi oyun o kadar şey ki rutine dönüyor ki bildiğin gir çık, ikiye kat çık ki her şeyiniz tamsa onu da yapamıyorsunuz. Ek bile yok. Ulan kral kulesi atacaksın, neye atacaksın, bir, bir sikime yaradı yok falan filan deyip girmiyorsunuz oyuna. Sonuncuyu da attık. Şimdi ne olacak dayı?
Hmm, bu ne verdi bize bu arada? Bu bir şey vermiyor. Büyük ihtimal hafta sonları ödül dağıtıyordur. Ne dağıtıyor? Savaş onurunu al dürbük. Ne işime yarıyor lan? Ha, buradan bir şey harcıyoruz. Ne yapıyormuşuz? Muhafız çağırabiliyormuşuz. Çok da sikimdeydi. Oo, çok çulsuzca bir şey lan. Bundan az önce bir yerden zaten bana bir sürü verdi. yüz yirmi. Hiç verme dingil. Ha, kırmızı diyor lan bu. Ha, bu kırmızı olunca ne değişiyor amına koyayım? Lan yok tamam, dandik bir şeymiş arkadaş. Hiç gerek yok. Bunu kasacağım diye götünüzü yırtmayın. Bu oyunun zaten ödül dengesizliği var ya, beni delirtiyor. Sikim sikim ödüller, ödüller veriyor. Bizim seviyede bir milyon yapmış biri, çok iyi. Gizemli marketimizde ne var abi? Siktir et. Gizemliyi ne yapacağız? Fonksiyon açıldı, geç. Ee, şimdi astrolojiye bakalım. Astrolojide kırmızı şeyler gelmiş diyorlar dümenden. Şunu çıkartıp bakacağız şimdi bak. Hop seçtik. Koyduk. yirmi tane bu dalga dümenden istiyor. Bu dalga dümen çok iş yapacak büyük ihtimal ama yirmi tane de nereden toplanır? Marketten alınıyor diye biliyorum. Markete bir girelim. Lan telefonu kapatacağız dur. Ha, aha bu. Bağlı elmasla da alınmıyor. Size Allah kahretsin. Kaç tane lazım? yirmi altı bin elmas mı? altı bin elması buna vereceğime. Kaç para yapıyor lan altı bin elmas? üç bin lira mı yapıyor? Kaç bin lira yapıyor bunu? Amına koyayım buna var ya. Bir de bir tanesini güçlendirebiliyorsun. Arena. Girelim. Çara yapılacak bir şey var mı? Onlara da bakalım. Da yok gibi. Şimdi arkadaşlar ben size korumayı gösterdim. Bir bok da gösterdim. Kolay bir şey zaten. Çok ekstra bir özelliği yok. Korumayı kasacağınız. Çok ekstra para isteyen bir şey çok göremedim. Bu kader dışında. Korumada ne vardır? Hak, hak satın alma vardır. Ama var ya, ileride buna bir şeyler gelir arkadaşlar. Var ya, aklınız fikriniz almış. Ulti kaç para açılıyor lan? Mantıklı bak, bu ultiler multiler açılsın. Lan insan şeklini biraz amına koyayım. Özen, aynı savaşçıyı getirseydiniz. Şuna bak. Kasırga. Amına koyayım. Var ya siz tam dümencisiniz Wartune Ultra ekibi. Neyse ne yapacağız? Bir şey yapacak bir şey de kalmadı ya. Video bu kadar. Zaten korumayı göstermeye girdim. Bir de kaderimiz var. Kader güçlendiriyoruz. Ekstra başka ne gelmiş? Farklılık gördüm. Şurada bir paket vardı. Oyundan önce baktım. O pakette nereye gittin kardeşim ya? Şurada bir yerde. Lord ayrıcalık paket kartı. yirmi, yirmi dolar yani. Alın. Neyse öneriyorum size hadi. Arkadaşlar video bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Vergiyi de alalım. Tam bir T C hükümeti. Vergimizi çöktük. Akademimiz boş. Ne yapsak ya? Bir de şu savaş açsak birine güzel olacak. Ha, muhafız çağrı kısmı var. Burada ne yapıyormuşuz? Burayı da bir göstererek bakalım. Ücretsiz çağıralım. Geliyor. Bu nasıl muhafız? Amına kodumun oğlu. Bu mu lan muhafız?
Ma muhafızı çağırdık, muhafız şey mi dedi? Siktir lan gelmem amına koyayım mı dedi. Çok da sikim de bu gelsen olur. Bu ne? Kutsal Şövalye. Bu bizimki değil mi oğlum Kutsal Şövalye? Neymiş ismi? Mirmir Su. Allah'ım arkadaşlar, hesabın sahibi kız da gitmiş saçma sapan şeyi koymuş ismini. Çaktırmayın. Bunun ismini Kamuşullah falan gibi düşünün. Neyse ben videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere tekrardan. Açıklama kısmından da çekilişe katılmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Karanlık çöktü. Ruhlar zincire vurulmuş. Son bir umutla arenaya sürüldü. Burada şans yok. Yalnızca kılıcın ve yüreğin konuşur. Her vuruş bir karar. Her adım hayatla ölüm arasındaki çizgi. Sadece biri hayatta kalacak ve sadece o özgürlüğüne kavuşacak. Zincirlerinden kurtul, savaş ve hayatta kal. Soul Slasher Steam'de ücretsiz oyna.